E, Son bir sorum daha olacak sizlere. E, Kütahya için uzun vadede, yani bir beş yıllık dönem içerisinde hayalleriniz, hedefleriniz, düşünceleriniz nelerdir? Neler gerçekleştirmeyi hedefliyorsunuz?
Bu, evet, dil dişini ağrıyan yerine değermiş. Şimdi biz hep dost meclislerinde de çok güzel bir soru. Hep biz dost meclislerinde de bunu konuşuyoruz. Biz Kütahya ciddi göç verdi. Hala da vermeye devam ediyor. Özellikle bizim kuşağımızda. Bu bir beyin göçü ama bahsettiğim göç. Ee, bizler bunu üzülerek izliyoruz. İşte bizim kuşağımızda bizlerle birlikte ben sadece işte yüksek lisans dönemimde, e, üniversite döneminde hani bu şehri çok havasını soluyamadım ama sonrasında ilk yatırım heyecanımı ben yine doğduğum topraklarda yaptım ve bununla gurur duyuyorum. Ee, böyle de olmalıydı zaten, doğrusu buydu. Çünkü gerçekten her taş yerinde ağır. Bizler bu coğrafyaya belki bir yatırım yaptık ama bunun faydasını çok hızlı, bunun dönüşümlerini çok hızlı gördük ve bu çok olumlu motive ettiği için işte İzmit, İzmir, Bursa, Eskişehir gibi farklı lokasyonlarda da yatırım yapma gücünü biz bu topraklardan aldık. Çünkü ilk tecrübemizi, ilk deneyimimizi Kütahya'da attık. Dolayısıyla benim Kütahya'dan farklı bir lokasyona geçme gibi bir planım olamaz. Bu ahda vefa olmaz bir kere. E, fakat ben yine çevremizdeki yakın aile dostlarımdan veya işte e, kendi dost meclisimizdeki çoğu sohbetlerde gördüğüm, herkes de belli bir yatırım ivmesine kavuştuktan sonra Kütahya'dan göç etme fikri var. Bu nereye kadar? Bunu ben çok doğru görmüyorum. İşte yanımızda Afyon örneği var. Diğer tarafımızda sosyal anlamda gelişmiş bir Eskişehir örneği var. Ticari ve maddi anlamda gelişmiş bir Afyon örneği var ve Kütahya'da bunlara bence e, çok hızlı ayak uydurabilecek bir lokasyonda. Bulunabilecek, onlardaki olan bütün beşeri şartlar bizim şehrimizde de var. Hatta daha güzel imkanları var. Çünkü lokasyon olarak öyle e, yani tam pergelin çivisinin battığı noktada. Yol güzergahı, büyük illere yakınlığı, bakın bunlar çok önemli değerler. Sanayi yatırımı yapacaksınız. Lojistik desteğinde e, ihtiyaç, sadece lojistik desteğiyle çok ciddi oranda yatırımınıza fayda sağlayacak teşvik kapsamında bir il. Yani yapılabilecek bence bütün artıları taşıyor aslında bu il kendi içinde. Gerek yerel yönetimi, gerek mülki amirleri, gerek sivil toplum kuruluşları bu konuda herkesin arkasında duruyor. Dolayısıyla e, bunu biraz olumluya çevirip işte benim duyduğum acı örnekler, örneğin üniversitede akademisyenlik yapıyor veya herhangi bir hastanemizde hekimlik yapan bir arkadaşımızın burayı basamak olarak görmesi. İki yıl sonra Kütahya'dan, yani ben sürekli e, sohbet ettiğim insanlarda ileriye dönük planlarının Kütahya'dan gitmek üzere kurgulu olduğunu görüyorum ve çok üzülüyorum. Yani bu şehir bir kere ekonomik olarak çok uygun şartlarda yaşanabilecek bir şehir. Ve tekrar söylüyorum, yatırım kanatlarında pek çok bayilik, franchise veya sanayi olayında çok fazla yatırım yapabilecek çok başlığı olan bir şehir. Biz bütün bunları düşünerek hatta güzel bir e, Olayın müjdesini sizler aracılığıyla vereyim. Ee, biz bugüne kadar hep dil okulu ve kariyer okulu zinciriyle büyüdük. İşte şu an sadece benim işletmeciliğinde bulunduğum sekiz şubemiz var farklı ilde. Ve artık dedik ki dil ve kariyer okulu zincirinde eğitim bir bütündür. Bizim için bir üst limit olan e, kolej e, işletmeciliği ve kolej yatırımına girelim dedik. Kütahya için önemli bir kurumsal bir markayla anlaştık. Dolayısıyla zannediyorum iki bin on beş iki bin on altı döneminin bağlayan eğitim döneminde biz artık e, lansmanda olacağız burada. Dolayısıyla bir kolej yatırımımız da olacak ama yine doğduğumuz toprakta olacak. Ve biz bunları düşünürken, bu kolej yatırımını düşünürken bu şehirde kalan e, Kütahyalı hemşerimizin yine çocuklarını hesaba katarak bu yatırımı aldık. Çünkü hakikaten eğitim çok önemli. İşte şehre gelen beyaz yakanın bu şehirde istihdam olması, bu şehirde kalması çok önemli. Çünkü örneğin kendinizden pay biçin, belirli bir süre sonra Allah bir evlat verdi ve bu çocuğun eğitimi sizin için çok önemli. Yani o şehirde yaşamanıza en çok bağlayacak konulardan biri çocuğunuzun nasıl şartlar altında eğitim görüyor olması. Dolayısıyla şehrimizde tabii ki çok güzel yatırımlar var desteklediğim. Ama bir takım yatırımları, yani şehirde o insanı tutmak için, özellikle şehrin dinamiğini ayakta tutmak için hastane, eğitim, e, sosyal alanlar gibi pek çok daha yatırım kanadında açtığımız var. Bunların giderilmesi gerekiyor. Ve Kütahya'da da çok ciddi ben girişimci örnekleri görüyorum. Çok ciddi yatırımcı kanadı olabilecek çok ciddi büyük aileler görüyorum. Dolayısıyla keşke herkes, hepimiz taşın altına elimizi koysak ve şehrimiz e, bu keyfi daha yaşanabilir hale gelse ve bu göç e, artık tersine göç başlasa. Büyük şehirlerden ya Kütahya rahat bir şehir, işte trafik derdi yok, işte ekonomik sıkıntıları çok fazla değil ve büyük bir şehirde ulaşabileceğimiz her şeye temas edebiliyoruz, bütün imkanları barındırıyor. Dolayısıyla biz bu şehirde yaşamalıyız dense ve terse göç başlasa. Benim son sorduğunuz gibi son beş yıllık çeyrekteki zaten çizdiğimiz yol, gittiğimiz fizibilite bu hedefle gidiyor. Yani biz bu şehirde doğduk, bu şehirde yatırımlarımıza devam edeceğiz. Ne kadar dışarıda yatırım hedeflerimiz devam etse de e, yine Kütahyalı tabiriyle minaremiz burada. Dolayısıyla yine buraya döneceğiz. Ama keşke herkes de dediğim gibi e, aynı hedeflerle yürüsek, hep birlikte yatırımlara koşsak, değişik ortaklıklar gündeme gelse ve çok daha büyük yatırım kanatları olsa. E, hedef bu yönde.
Teşekkür ediyorum ben sorularıma eksiksiz cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben size ayrıca teşekkür ediyorum. Bu çok ciddi bireysel bir faaliyet. İnşallah devamlı, önceki röportajları da ben zevkle izledim. Çok yerinde, şehir için çok fayda sağlayacak bir faaliyet bu. Keşke e, Bu, bu örnekler daha çok artsa, herkes birbirinden daha çok haberdar olsa ve herkes birbirine faydası olsa sizlerin sayesinde. Bu çok güzel bir çalışma. Ee, eminim çok daha güzel projelere imza atacaksınız. Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.